Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Kanala abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmaya başlamayı unutmayınız. Başlayalım şimdi. Şimdi arkadaşlar, şuraya girelim, bir tane renk seçelim. Ya da biz direkt böyle yapalım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Bunları basalım arkadaşlar. Değişik bir karakter oldu. Başlayalım. Diğer videomuzda gibi şimdi şey yapalım arkadaşlar. Büyük olmaya çalışalım. Şimdi hemen şu yükleri alayım bir. Gördüğünüz gibi bayağı sarmıştım o videomda. Şimdi orada bir kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı söylemeyi unutmuştum arkadaşlar. O videomu atarsanız çok sevinirim. Şimdi bir kişi öldürmemiz lazım arkadaşlar. Hop. Of, öldük arkadaşlar. Diğer kelde.